Kiğılı'da yaz sıcağında serinleten kampanya. Net %60 indirim. Tişört 19, gömlek 29, pantolon 49, takım elbise 199. Üstelik Bölde özel 7 taksit. Türkiye'nin erkek giyim markası Kiğılı.
Kiğılı'nın sunduğu Mehmet Çelik'le Spor Penceresi başlıyor.
Mehmet Çelik'le Spor Penceresi'nden hepinize hayırlı akşamlar. Öncelikle tüm İslam aleminin ve ülkemizin Ramazan'ı hayırlı uğurlu olsun efendim. Sizler iftarlarınızı açtınız, çaylarınızı yudumluyorsunuz. Biz de her zaman olduğu gibi birbirinden önemli konuları çok ama çok değerli konuklarla sizlere sunmak üzere Tekrumelitv ekranlarından tekrar iyi akşamlar diyoruz. Bu akşam Türk futbolunun çok ağır bir topu, ağır bir misyonu vizyona koyan çok değerli bir il başkanı var. Türkiye Futbol Federasyonu İstanbul İl Başkanı Sayın Yemen Ekşioğlu bu akşam amatör sezonun öncesinde sağ olsun kırmadı geldi. Soruları sizler için yanıtlayacak ve ben tabii sözü ona vereceğim ama çok üzüldük. Dün çok değerli yine İstanbul'un özellikle il başkan yardımcılarından Avrupa yakasında değil Asya yakasının sorumlularından Ufuk Tatar babaannesini kaybetti. Biz acısını paylaşırken Tatar ailesine başsağlığı diliyoruz. Merhuma da büyüğümüze de Cenab-ı Hak'tan rahmet dileyerek programımıza başlıyoruz efendim. Birbirinden önemli konular var dedik ama bu akşam konu futbol ve futbol İstanbul'da sükût eder. Yemen Ekşioğlu konuşur. Yemen Ekşioğlu'na hoş geldin diyoruz. Sayın Ekşioğlu hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk Mehmetçiğim. Teşekkür ederim bu çok güzel duygu dolu konuşman için. Ben de İslam aleminin ve Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarımın Ramazan Bayramı'nı tebrik ediyorum. Tabii futbol geleceğiz, konuşacağız. Futbol bizim bir yaşam tarzımız.
Evet.
Olmazsa olmazımız. Bu camianın içinde aşağı yukarı 16 yaşında başladım. Yani demek ki 40 senedir bu camianın içindeyiz. Yaşım çıktı ortaya galiba.
Ama öyle göstermiyor diyorlar herkes.
Kesinlikle öyle.
Kesin. Onun için 40 senedir bu camianın içindeyiz. Ama futbolla başladık. Profesyonelde idarecilik yaptık. Profesyonel en güzel doyuma erdik. 19 yaşında 78-79'da 81'e kadar Beşiktaş Kulübü'nde yöneticilik yaptık. Ve bu hazı aldık, profesyonel yöneticiliği. Ama Allah bir daha nasip etmesin bana onu. Çünkü o ayrı bir dert. Ama amatör hizmette hayatım el verdiği müddetçe bu camianın içinde bu hizmet vermeye devam edeceğim. Bütün çomak sokmalara, engellemelere rağmen, kenelere rağmen.
Evet, burada. Evet. Bir yanınızda hicivci Yemen Ekşioğlu diye tarihe geçti ama tabii bunlar aile içerisinde konuşulan tatlı rekabetlerin başarıya dönüştürüldüğü bir ortamda. Tabii İstanbul zaman zaman sıkıntılı dönemlere düşmedi değil.
Pardon, neci?
Hicivci. Yani hicvetmek, yani böyle çomak sokmalara, yani bir yerlere mesajı anında ulaştıran keskin,
O ne demek? Ha. O dediğinden ben pek öyle şey Mehmet senin gibi biraz şey değil.
evet, estağfurullah.
Hem eğitim açısından hem de antrenör açısından siz antrenörler biraz böyle çok şey yaptığınız için bazı böyle ince böyle nüanslar şey yaptığınız zaman açıklama. Türkçe lastik de her yere çekilir.
Evet, zaten
Bana söyle çünkü bu akşam <laughs> bayağı bir alverlerimiz olacak.
evet.
İnşallah hayırlısıyla bir program olur. Hayırlısıyla amatörlere bir nebze olsun bir şeyler söyleyebiliriz. Soruları amatör kulüplerimizin dertlerini, sorunlarını, problemlerine, sorularına, şimdiye kadar yapılanlar, yapılmayanlarla ilgili eleştirilere, her türlü şeye açığız. Hiç sorularını eğer senin bir mailin varsa tabii onu, evet o mailin varsa hiç çekinmeden, ama bak hiç çekinmeden ne diyorlarsa yani her türlü soruya açığız çünkü kimsenin içinde bir şey kalmasın.
Birazdan alacağız, evet. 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 İnşallah bu akşam bunları,
Hiç yok, o bakımdan benim bir sıkıntım yok yani. Herkes her şeyini sorabilir, istediğini sorabilir. Herkes de her şeyde konuşmaya da açığız yani.
evet.
Kimse bizim gizlise bu işi biz herhangi bir menfaat için bir koltuk sevdalısı da değiliz. Merak içinde değiliz. Ha yeri geldiği zaman da bırakmamasını da biliriz. Şimdi olduğu gibi öyle kimseye de papuçla bırakmayız.
Evet.
Onun için yani herkes istediği her soruyu sorabilir yani. Gönlü rahat olsun.
Peki efendim.
Amatör takımlarımızın biz hizmete devam ediyoruz. Varız. Bizimle güç birliği edenlerle de biz her zaman birlikteyiz. Bizi seven olsun, sevmeyen olsun, amatör olsun. Gönlümüz hepimiz var.
Peki başkanım.
Önemli olan
Niyetler iyi olsun, yürek.
burayla buralar arasında, yürekle bunun arasında hinlik olmasın.
Burayla burası arasında şeytanlık olmasın. Burayla bura arasında insanlarda yani hizipçilik olmasın. Onun için burada ne varsa burada da olsun, ağızdan da o çıksın.
Söyleyelim. Peki.
Derdimiz o. Biz der şey.
Her şey Türk amatör sporu için, futbolu için diyoruz.
Başka bir şey için değil zaten.
Bu arada tabii dün çok üzüntülü bir gün geçirdik. Tekrar sizin de başınız sağ olsun Tatar ailesinin biz önemli bir yardımcınız, yeni bir heyecan, genç bir lider Ufuk Tatar.
Sağ olasın.
Biz babaannesi açısından.
Yeni zaten biliyorsunuz atama geldi.
Evet.
Bu atama şeyle ilgili. Zaten Türkiye Futbol Federasyonu şimdi herkes diyebilir. Ya Yemen Ekşioğlu nedir bu atama? Niye seçim değil?
Evet. Şimdi o konulara geleceğiz ama öncelikle o konulara geleceğiz.
Ha gelelim, hazır konuşmuşken konuşalım yani.
Sualler kademe kademe gelecek ama biz ayrıyetten 2008'de başlayan tabii konulara gireceğiz.
Yok yok, var suallerin de onun için dedim.
2008'de yani bunun öncesinde gelen tebligatta da okuduğumuz gelinen 2 yıllık başarılı dönemden sonra tekrar efendim gelen federasyondan
2008 olarak değil yani ben... Hayır, daha önce Sait'le beraber, Sait Başkan'la birlikteydim. Daha önce de ben o kadar çok işim vardı ki ben bir abi olarak yol açmasını çok bilirim. Bahri Savaş'a yolunu açtım. Onu il temsilcisi yaptık, il başkanı yaptık.
evet.
Kimse yapmadı, ben yaptım. Ben yaptım, ben. Çekildi kenara.
Peki o zaman
Buyur dedim. Çünkü neden dedim onu. Dedim ki baktım. Çünkü bu il temsilciliği, yani il başkanlığı sıfatını alan şu andaki benim kurumum öyle hiçbir şey beklemeyen, burada en ufak bir beklentisi olan insanların yeri olmaz bir defa. Burada öyle bir şey yok. Burada hizmet var.
evet.
Burada amatör takımlara ne verebilirim o var. Ben şimdi senin buraya gelirken 3-4 tane amatör takım dolaştım.
Evet, ziyareti.
Saha dolaştım. Mesela hakikaten bugün şu anda İFA sahasına geldim. İFA'da mükemmel bir ortam ve mükemmel Türk futboluna gelecekte çok güzel bir tesisin projelerini gördüm. Geldim Bağcılar Stadı'na geldim. Bağcılar'da Mümin kardeşimle birlikte oturduk. Bayağı da bir dertleştik. Ondan sonra geldik dediğim gibi akşam iftarımızı açtık. Metin abi, Metin Oktay abiyle beraber. Yani bundan sonra da karar aldık. Zaten hep amatör takımları ben hep dolaşıyorum da. Yine bu sene hep artık bu dolaşacağız.
Evet.
Yani bu işi sevmek lazım. Yürekten sevmek lazım. Öyle yani işkembede atıp masa başında oturup kene gibi yapışıp insanlara böyle laf atıp insanlardan kulüplerden ne götürürüm ne melanırım bu tür işlere biz yokuz. Şimdiye kadar hiç olmadık. Biz kulüplerden ne alırız değil, kulüplere ne verebiliriz düşüncesindeyim. Bana bugün bir şeyde okudum.
Bir internet sitesine Yemen Bey diyor yazmış.
Evet.
Yemen Bey diyor amatör futbola ne verdin diyor. Yemen Bey.
Evet.
Hani şimdi bu sıra modaya Kemal Bey, Recep Bey bu şeyde.
Evet. Evet, evet.
Demek ki bizi Yemen Bey ama görünen arkadaş öyle ki uzun süre bir başkanlık yapmış ama maalesef yapamamış doğru düzgün.
<laughs> Evet.
Tabii onlara sırasıyla geleceğiz.
Sayın Ekşioğlu şöyle yapalım. Çok güzel şeyler bunlar. Siz eleştiriye açık bir insansınız. Bu akşam oldukça da hazırlıklı gelmişsiniz. Aslında yapılan çalışmalar var. Kademe kademe geleceğiz. Ne verildiğini herkes biliyor ama bugün Türkiye'de duysun. Ama önce tabii ki hiyerarşide önemli başta öne çıkan şeyler var yeni sezon öncesi. Ben tekrar Futbol Federasyonu'nun başarılı görerek görevinize devam etme kararını size tebliğ etmesi, görevinizi 2 yıl daha devam etmenizi istemeleri son derece, evet,
Arkadaşlarımızı da mesela yardımcı Sayın Adem Mat. Evet, Adem Mat benim başkan vekilim oluyor.
evet.
Adem Mat aynı şekilde başkan vekilliği görevini götürecek.
Yetkin Bey var, Yetkin Karataş.
Adem Mat götürecek. Başkan vekilini götürecek. Rahatsız olanlara duyurulur. Adem Mat <laughs> benim her zaman yanımda olduğum bir kardeşim. Yetkin Karakaş kardeşim var. Bilal Özdağ'ın kardeşim var.
Bir de Ali Tanrı'ya Şükür abimiz.
Ufuk Tatar. O bizim duayenimiz. Ali abi bizim olmazsa olmazımız.
Ali Tanrı'ya Şükür, evet.
Ben her türlü şeyde fikir sorarım.
Ne kadar güzel.
Mesela bizim olmazsa olmaz bir Ayhan Yarkın abim vardır.
Evet, kulakları çınlasın.
Hakikaten olmazsa olmaz. İnsanlar böyle sadece adam bulmuş. Mesela Futbol Federasyonu Metin vardır benim arkadaşım orada.
Evet.
Olmazsa olmaz Oktay abi vardır.
Oktay Bey var, evet.
Yani bu arkadaşlar şimdi öyle bir şey ki insanlar bunları bilirler ama her insanın da bir sabrı oluyor, bir şeyi oluyor. Yani her insanın acı tatlı, olumsuz zamanları oluyor Mehmet. Yani senin şu anda psikolojinin ne olduğunu bilemez.
Ama
Benim psikolojimin ne olduğunu bilemez. Ben şimdi senin buraya yanına geldim. Al, insülinimle beraber geldim. Şeker hastası.
evet.
Ayaklarımı görüyorsun. Ayakkabı yok ayağımda. Yani şişmiş. Ne olur ne olmaz de pat insülinimi yap.
Büyük geçmiş olsun, evet.
Yani bu insanlar insanın ne olduğunu bilmez. Psikolojisini bilmez. Herkes der ki ben. Ben yok. Biz varız. Biz bir takımız. Biz bir aileyiz.
Evet.
Onun için amatör takımlar, soru soran arkadaşlar da biz bir takımız, biz bir aileyiz. Bencil değil.
Evet.
Hani bir reklam, bencil değil, sencil, bizcil, biz olalım yani.
Evet, sorması lazım. Evet, o zaman şöyle yapacağız.
Biz olalım.
Biz tabii öncelikle çok uzun zamandır yani bu kadar dolu olduğunuzu ilk defa görüyorum. Çünkü bir yanda hizmetler verirken bir yanda da mücadele etmeniz gereken hiç aslında olmayan cephelerde mücadele ediyorsunuz. Burada sadece İstanbul değil, Türk amatörün sorunlarına mücadele ediyoruz. Tabii her zaman her insandan aynı haleti ruhiyeyi beklemek doğru olmaz. Bizler ki liderler sorunların karşısında dimdik ayakta durmasını bilmeliyiz ki siz bu örneği zaten verdiniz. Bakalım neler yapılmış 2 yıllık süreç içerisinde. Tabii çok uzun yıllar teşkilatın içerisindesiniz. Ama önce çok güzel bir gün yaşandı. Biz tabii ki Burhan Felek'te sezon öncesi ilk defa hakemlerimizi Sayın Ahmet Şahin'i, Ahmet hocamızı Buradan özellikle tebrik ediyoruz.
Onun için.
İsterseniz oraya gidelim. Kurmaylar herkes oradaydı. Aslında İlhan Selçuk'un harika bir hakemlerle alakalı marşı vardı. Biz bu akşam onu ihmal ettik. Bu konuda hakemlerimizden özür dileriz. Aslında bizden kaynaklanan bir şey değildi ama kurumlar arasında bir iletişimsizlik oldu. Öncelikle oraya bir gidelim bakalım. Bu coşkumuzu kutlayalım.
Gidelim.
Hakemlerimizin o güzel gününde Türk hakemi, evet herkes onları alkışlamalı dendiği o günde yanındaydık. Hep beraber o VTR'ye gidiyoruz efendim. Bugün anlamlı bir gün. Tabii sürprizler de var deniyor ama sizin için bugün ne ifade ediyor? Duygularınız nedir efendim?
Çok şey ifade ediyor. Bu camia için bu yapılanlar dahi az. Çok daha fazlasını hak ediyorlar. Onların yaptıkları uğraş, feragat hiçbir şeyle ölçülemez. Onun için neler yapılsa az gelir bana göre.
Teşekkür ederiz geldiğiniz için. Şimdi biz geçen seneye kadar İstanbul'da açılışları sadece hakemlere yapıyorduk. Ama takdir edersiniz ki hakemler zaten hafta sonları maçlara giderken eşlerinden uzak, çocuklarından uzak deplasmanlara gidiyorlar. Bir gün, iki gün, üç gün. Şimdi